Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla tekrar beraberiz. Water'a atlayacağız. Water'da şelalelerin olduğu yerde iki tane bug sözüm vardı. Canlı yayında bahsetmiştim. Bana eşlik edecek olan kardeşim o. Berkay da burada. Berkay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İyisin inşallah.
İyi abi, Allah'a şükür, seni sormalı.
Allah razı olsun. Alma adamı yemeğinden ettik vallahi. Aldık buraya hemen. Videoyu çekelim diye.
Geliyorum ben arabayla.
Aynen, ben de şimdi iki tane silah aldım. Sen de silah al. Seni oraya da yerleştireceğim. Sana da göstereceğim orada. Ha, beni de al hatta. Dur, yanındayım. Yanındayım.
Hemen bir silah alayım da ben şuradan.
Tamam. Al sen silahını hemen. İki tane şelalenin orada iki tane bug var arkadaşlar. Orayı kullanabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Yani sabah ben denedim bir iki defa. Beni merak ettiğim, beni gerçekten görüp görmedikleri. Bunu da oda kurarak yapmam lazımdı. Ha, şuradan gideceğiz herhalde, değil mi?
Aha, evet.
Aynen, oda kurarak yapmam gerekiyor. O yüzden Berkay'dan rica ettim. Hemen şunu dedim bir deneyelim. Şelale burası değil mi ya? Su sesi geliyor. Şelale yok. Ha, buldum.
Tam bura abi.
Tamam, burasıymış. Şimdi gelin arkadaşlar, ben size buraları göstereyim. İki tane var. Bir tanesini hatta Berkay'la beraber atlayalım. Hemen seri bir şekilde. Atla abi suya. Tam şu ortaya doğru gel. Sen de göreceksin zaten. Şu aradan. Ah, aşağı düştüm.
Aa,
Sen düşmedin değil mi?
aşağı düştük.
Normalde orada düşmüyor ya. Gel.
Dur bana gelme, ezersin. Tamam.
Yok yok. Ona göre ayarladım ben. Neredeydi lan? Ha, bir tanesi şurası abi, gel. Bak. Şuradan tahtalı ev var arkadaşlar. Tahtalı evin oradan atlayın. En sona kadar gelin. Şurada hafif bir yeşilliği az olan bir yer var. Buradan bak. Benim yanıma geldin mi? Yavaş yavaş sol sağlı sağlı in. Yavaş yavaş.
Gördüğünüz gibi
Hayda, bakar mısın?
efsane. Ve ben sana daha farklı bir şey göstereceğim şimdi.
Bak yukarı çıktığında da denize giriyorsun.
Aynen aynen, geri dönersen denize giriyorsun. Denize devam ediyor. Hafifçe gittiğin zaman bak. Şimdi ben karşıya geçeceğim. Seni görebiliyor muyum ona bakacağım.
Bak bakalım.
Benim merak ettiğim şey o. Aynen buraya gelelim. Dur.
Görüyor musun beni?
Yok, şu an ben seni hiç görmüyorum burada. Git.
Ateş ediyorum bak.
Vurabiliyor musun beni?
Deneyelim. Dur ikinci silahla vurayım da.
Bir dene bakayım. Aha. Abi canım gidiyor.
Tamam.
Canım gidiyor. Ve efsane şu an ben asla, bakın siz de görüyorsunuz. Tamam. Neredeyse hiç gözükmüyor. Neredeyse değil, gözükmüyor.
Süper abi.
Neredeyse değil, gözükmüyor.
Bura oyunda burada kalırsan her türlü kazanırsın. Açım çok büyük. Görüş açım.
Aynen aynen. Yani burada kaybetme şansın yok.
Baksana her yere tararım.
Atla bakayım. Atla bakayım nereden çıkacaksın? Şuradan herhalde ben tahmin ediyorum. Atladın mı aşağı?
Sudayım.
O atlarken de gözükmüyorsun ha.
Allah Allah.
Vallahi atlarken de gözükmüyorsun. Göremedim ben daha doğrusu. Bak şimdi bir tane daha yer var. Oraya da göstereyim size. Senin sesini duyuyorum ya, adam varmış gibi hissediyorum ha.
Ha, neredesin sen?
<laughs> Yukarı yukarı, yine aynı yere, yukarıya gel. Bu sefer ortadakine gideceğiz. Orada da çok güzel bir bak var. O da çok hoşuma gitti benim. Neredesin?
Arkandayım.
Gel gel gel. Hemen oraya da gidelim. Bak şimdi burada da çok tuhaf bir şey göstereceğim sana.
Dur neredesin bakayım önce seni bulayım.
Bak abi şu kayanın üstüne çık. Beni görebiliyor musun oradan?
Görüyorum şu anda seni. Ama çok silik.
Beyaz giyersen gözükme şansın yok. Neredesin sen?
Ben beyazım. Ben kayanın üstündeyim.
Bak. Şimdi bir şey göstereceğim. Ondan sonra Berkay'ı buraya alacağım. Otur. Gördünüz mü? Yani buradan sizi görme şansları yok.
Üstten gözüküyorsun biraz ama çok değil.
Yok yok. Gözükürsün. Şimdi sen geçince anlayacaksın ne demek istediğimi. Bak.
Ama ayağa kalkarsan ha, mermiyi yemiyor olabilir. Sen neredesin?
Tepedeyim.
Bir dakika. Dur.
Ayağıma sık da.
Yok dur, oturamadım da o yüzden. Yani burayı biraz incelemek lazım. Oturamadım. Niye böyle oldu? Bugün bugu oldu herhalde.
Ha, olabilir.
Dur. Tekrar bir gidelim oraya. Heh, şimdi oldu. Suyu geçirmiyor burada.
Oo, öleceğim.
Yiyor musun?
Yiyorum. Öleceğim neredeyse.
Tamam.
Bir daha vurma.
Tamam, gel şimdi buraya. Bir de burada bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle suyun içine girdiğin zaman
Ha. Bu arada yiyor. Aşağıdaki adam yiyor.
aşağı yiyor, doğru.
Ağaca sıkarsan gösterirsin.
Hani ağacın suyun üzeri. Sıkacağınız yer.
Bak ben oraya gideyim. Ayağıma sık ama, tamam mı? Öldürme beni. Çünkü yarı canım gitti.
Tamam.
Ya da şunu al. Al şunu, ayağıma sık.
Tamam, o da olur. Yani bu iki yeri mutlaka kullanırsınız arkadaşlar. Özellikle oyunun son artık burada kalmışsınızdır. Burada buga düşüyor, ondan dolayı alan geliyor yalnız.
Tamam, bir şey olmaz. Bir tane sık ayağıma. Gösterelim onu. O kadar zaten. Aynen ölüyorum. Bir daha sıkma.
Aa, sudan geçiyor. Sudan geçiyor arkadaşlar.
Bir daha sıkma, ölürüm. Aynen öyle. Vuruyorsun. Vurabiliyorsun. Ama ben seni göremiyorum.
Sudan geçiyor.
Ben seni göremiyorum.
Şu an gözükmüyor mu?
Yok, gözükmüyorsun şu an. Tam şuradan sıktım da bak. Orada bir yerdesin ama gözükmüyorsun. Ben görmüyorum seni.
Mermi sudan geçiyor. Dur, sabit dur bakayım orada.
Öleceğim zaten.
Tamam. Aynen bak. Vurarak öldürdüm. Yani oradan sudan bile olsa arkadaşlar sudan sebeplerle bu konuyu atlamayın. Adam ölüyor. Suya şey yapmayın.
Aynen öyle.
Aman su vardı şöyle oldu bu oldu işte sudan vuramıyoruz falan değil. Vuruyor. Sadece oturma kalkmada iyi ayarlaman lazım. Ve arka tarafa döndüğünde sağ mouse tuşunu kullandığında arka tarafı da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurasını atamadım ben. Şöyle bir daha yapacağım. Yok, geçemiyorum. Burada kalıyor. Arkaya döndüğünüz zaman sağa basılı tutun. Aynen bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Arka tarafta gözüküyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Berkay çok teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırdı çünkü.
Ne demek, rica ederim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kısa bir gameplay.
Tamam, bu da düştü. Güzel. Bas ulan. Gel. Abi kuzu kebap gibi oldular ya. Buraya bakar mısın? Acil cam basmam lazım.